Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Colt'u 20 rütbe yani 500 kupa yapacağım. Öncekinde Shelly'yi yapmıştık. Şimdi Colt'u yapacağım. 20 kupa bu sefer daha az. 3 enerji topladık biz şu an. Şunları kesebilecek miyiz? O önemli olan. Kestik. Adam AFK kalmasaydı kesemezdik. Dön. Colt. Team'iz team olduk yine. Keşke Leon olsaydım. Adam da Nita. Zaten iyi. Kesemiyordum. Şunu keseceğim. Kestim. İlk maçtan win. Kesin iki maçı da win alacağız. Sonra bir kupa düşüp tekrar kazanacağız. Öyle olacak. Bu sefer takım arkadaşım bul da. Bunlar sıkıntı. İki enerji toplayabildik bu sefer. Çok olmadı. Ulti atacak. Atmadı. Attı şimdi. Gitseydim ölüyordum. Şunları kesmeye gideceğim ben. Ulti. Colt takım alalım. Şunları keselim. Senin, oha 5 can. Senin iyiliğin için söylüyordum diyecektim. 5 canla kurtuldum. Kestim de Frank'i. Aha beleş 2 enerji. Şunu keseceğim. Bu sen onu kes yani. Ben de şunu kestim. Gale kaldı tek. Gale ve takımı. Takımı burada. Arkadaşı. AFK mı değilmiş. Ben de onu öldürdüm. Bekliyorum şu an. Niye öldürdün ya? Gıcıklığına bekleseydik biraz. Bak demiştim, iki maçta da win aldık. Şimdi garanti kaybedeceğim. Ama kaybetmeyi denemeyeceğim yani bilerek. Bu arada Brock açıldı. Bir de bir kutum var. Şurada. Brock'u aldım. Tamam, şimdi de bu kutuyu açalım. Bir şey çıkar inşallah. 101 yazdı. Tüh. Zaten çıkmasını beklemiyordum. 1000 kupayım şu an gördüğünüz gibi. Zaten şuna bakın. Nani bile çıktı yani. Nani'nin çıkmasını hiç beklemiyordum özellikle. Çünkü bana hiç çıkmıyor az kupalarda. Benim Spike hesabım var zaten. Onu da göstereceğim birazdan. Klanıma da gelebilirsiniz. Yeni klanı oluşturdum. Onda Nani yok da. Bu yüzden buraya çıktı diye mutlu olmuştum çok. Yani 3 hesabım var bundan başka. Hiçbirinde de Nani yok. Bir tane daha hesabım var. Onda 38'de 38 zaten.
Önceki videolarda görmüşsünüzdür. Tek bir hesabı videoda çıkarmadım. Onu da bir videoda yaparım. 5000 kupaya doğru gidiyor zaten. Hadi yardım. Öldü. Kurtulacağım mı? Şurada adam. Bu ne ya? Herkes saldırıyor. Aha kurtuldum. Şimdi sen öl Dynamike. Tamam hadi. Kes. Oha kurtuldum. Hiç beklemiyordum bunu. Öleceğim zannetmiştim. Bunu da öldüm. Öldüm. Ulti atsaydı ölüyordum şu anda. Herkesi kestim. Takım arkadaşım da geldi. Bu sefer kaybetmedik. Dediğim olmadı tam olarak. Kazandık da iki maçı. Bunu da kaybetmedik. Şu koltuğu mu kessem? Tamam şunu biraz kalsın, ben enerji toplayacağım. Gel. 20 enerji olacağım birazdan. Leon bence gelme. Ne demiştim? 20 enerjiyle bitirdim. 2 tane de yerde vardı. 22 diye sayalım. Bu kaç oldu? 507. Bu da iyi. Bakalım bir sezon ödüllerini aldım mı? Haydut koltuğu almayacağım da. Alsam mı? Hayır. Kulüp bu. İsteyenler gelebilir. Şu an Spike hesabını göstereyim bu. 32 karakterim var. Şunlar geç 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 geç. Nani yok şu an gördüğünüz gibi. Hatta direkt hesaba geçeyim. Orada göstereyim. Sizce bu adalet mi? Şu ödülleri de alalım. İnşallah kutu vardır. Kutu yok. Sende. Bu adalet mi sizce? 32 karakterim var. 18.000 kupa rekorum zaten. 18.228. Ve karakterlerim yok. Bu karakterler yok. Destansı yok ya. Bari 33 karakter olsaydım istemeyecektim de yani nani yok. Videonun sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Kulüpten dur şunu açayım da. Başkan zaten. İki karakteri yaptım. Üçüncü karakter haftaya pazar gelecek. Yine bu saatlerde. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bye.